Taner Şahin'le Siyaset Programı'na hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Yeniden Refah Partisi Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın e, Ümit Özkurt. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Taner Bey.
Sağ olun.
Merhabalar.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Bu seçim çalışmalarında <laughs> Antalya'da gezmedik yer bırakmadık.
Evet, evet, çok güzel. Şimdi otuz bir Mart'ta biliyorsunuz bir seçim var.
Evet.
Türkiye'de olacak, Antalya'da başkan adaylarını seçecek. Bildiğim kadarıyla yirmi bir partili aday, altta bağımsız aday var. Siz de bir tane Yeniden Refah Partisi'ne aday oldunuz.
Evet.
Ee, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben kendimi kısaca şu şekilde tanıtayım. İsmim Ümit Özkurt. Ee, makine mühendisiyim. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Antalya'nın Gazipaşa ilçesi doğumluyum. iki bin iki yılında Denizli Pamukkale Üniversitesi'nde makine mühendisliği eğitimimi tamamladım. iki bin yirmi yılında e, Yeniden Refah Partisi'ne e, katıldım. E, ama Yeniden Refah Partisi'ne katılmadan önce yirmi yıldır Antalya'da iklimlendirme üzerine kardeşim, ortağım ve diğer çalışanlarımızla beraber çalışmaktayım. dört yıl önce Yeniden Refah Partisi'ne katıldım. Yeniden Refah Partisi'nde il başkan yardımcılığı ve Ar-Ge başkanlığı görevlerini yaptım. Ee, geçen yıl iki bin yirmi üç seçimlerinde e, Yeniden Refah Partisi'nden Antalya Milletvekili adayı olarak seçimlere katıldık.
Çok güzel.
Ee, şimdi e, yine e, otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde e, Antalya Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak kar-, halkımızın karşısına çıkıyor.
İyi, iyi, başarılar dilerim, tebrik ederim.
Sağ olun.
Ee, hem iş adamısınız, işlisiniz, hem de e, dört yıldır partiye katıldım dediniz biraz önce. Neden Yeniden Refah Partisi? Çünkü birçok parti varken siz neden Yeniden Refah Partisi seçtiniz?
Şimdi e, ben neden Yeniden Refah Partisi'ni seçtim? E, biz, ben ve e, ortağım, kardeşim, ekibim iki bin üç yılında iş yerimizi açtık biz. E, iki bin yirmi yılına kadar çalıştık. Normalden daha fazla çalıştık. Neden? Hep ülkemizde bir siyasi sorunlar oldu, siyasi problemler oldu. Ülkemizin ekonomisinde hep bir sıkıntılar oldu. Ee,
Tabii zamanla artık diyoruz, e, adil düzen ve sistem olarak Fatih, rahmetli Necmettin Erbakan'ın yolundan giden oğlu Fatih Erbakan'a katılmak için yaptınız.
Evet.
Bu yüzden çünkü adil düzenle hizmet etmek için insanlara bu sisteme e, onun için partiye üye oldunuz ve partiye aday oldunuz. Şu anda gene Büyükşehir Belediyesi'ne aday olmuş şey yapacaksınız. Yani hizmet etmek için bulmak herhalde. Anladığım kadarıyla.
Ya e, şimdi bir sürü e, ekonomik sıkıntılar içinde ülkemiz e, ve bitmiyor. beş yıl geçiyor, on yıl geçiyor, yirmi yıl geçiyor. Bu e, problemler bitmiyor. Ve bu problemlerin en büyük sebebi ülkemizin yönet- siyasi yönetiminden kaynaklan, kaynaklanıyor. E, siyasi yönetim e, siyasi yönetim hatalı ve yanlış işler yapıyor. Yanlış bir siyasetle ülkemizi yönetiyor. Bunun sonucunda e, halkımız ve biz çok sıkıntılar çekiyoruz. E, ve e, bunu nasıl düzeltebiliriz diye düşündüğümüz zaman siyasi yönetime bizim de katılmamız gerektiğini düşündüm. Ve nereden başlarım derken e, siyasete girmeye karar verdik. Bu siyasete e, e,
Hizmet için girdiniz. Kısaca hizmet için, hizmet yapmak için geldiniz ve hizmet yapacağız diyorsunuz.
e, evet, evet,
Burada e, hemfikir olduk.
tamam.
E, şunu sormak istiyorum. Yani şimdi siz e, bir belediye başkan adayı olarak tabii e, projeleriniz vardır, sistemleriniz vardır, bir şeyleriniz vardır. Ben projenizi sormayacağım. Sizin en çok yapmak istediğiniz Antalya'da şunlar şunlar diye bize bir sıralayabilir misiniz?
Şimdi e, ben Antalya'da e, kendime bakıyorum, çevreme bakıyorum, arkadaşlarıma bakıyorum, halkıma bakıyorum, iş icabı müşterilerime de bakıyorum. Bir mutsuzluk var. Bu mutsuzluğun en büyük sebebi geçim sıkıntısı ve işle, işsizlikle ilgili problemler. Peki bu geçim sıkıntısı ve işsizliği probleminin kaynağı ne? Bunun kaynağı ülkemizi yöneten siyasilerin hatalı ve yanlış siyaset izlemeleri. Ee, bu siyasette üretime dayalı siyaset değil, tüketime dayalı siyaset izliyor bizim şu anki siyasi yöneticilerimiz.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Yurt dışından ürünlerimizi alıyoruz, bunları kullanıyoruz ve tüketiyoruz. Ve bunları alırken de borçla, dövizle alıyoruz. Bunun da sonucu bizim Türk liramızın değersiz hale gelmesine sebep oluyor. Ee, Türk liramız değersizleştikçe alım gücümüz düşüyor.
Evet.
Alım gücümüz düştükçe e, insanların geçim geçim sıkıntısı başlıyor ve e, sıkıntılar ard arda birbirini takip edip büyüyüp gidiyor. E, bunu çözebilmek için biz üretime dayalı bir siyaset yapmamız gerekiyor.
Evet.
İnsanları, e, insanlarla, halkımızla hep birlikte çalışıp hep birlikte kazanmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız?
Evet, nasıl yapacaksınız?
Evet, ülkemizin durumu malum.
Evet.
Ee, ekonomik sıkıntılarımız var. Ama biz bunu Büyükşehir Belediye Başkanı olarak nasıl yapabiliriz diye düşündüğümüzde e, uçaktan bir şehirden bir şehire giderken Antalya'mıza bakıyoruz. Ya da e, cep telefonundan uydu fotoğraflarına baktığımız zaman bir sürü arazilerimiz var. Tamam, nüfusumuz kalabalık ama boş yer de çok. Kullanılmayan, bomboş bekleyen. Biz belediye başkanı olursak bu kullanılmayan arazileri imar getirip, elektrik, su getirip bu arazilere yolunu getirip e, işverenlere tahsis etmek istiyoruz. Ama şu şekilde. Bütün altyapı çalışmaları bit, e, de, belediye tarafından yapılacak. Bu araziler büyük iş yerleri gibi düşünülecek. yirmi yıl sonrası, otuz yıl sonrası da çalışacak şekilde bir iş yerine üç dönüm ile beş dönüm arası arazi tahsis edilecek. Ve bunu üç yıl kira ödemeksizin on beş yıllığına kiralanacak. Ve e, bunu tutmak isteyen kişi buraya kendi üretim yapacağı sisteme göre projesini çizip biz belediyede onaylayacağız. Kendi iş yerini kendi yapacak. E, ve bunun gibi bir sürü araziyi işimi büyütmek isteyen, daha çok çalışmak isteyen, daha çok istihdam yaratacağım, daha çok insanla çalışıp daha karlı e, işler yapıp ürünü uygun fiyata satmak isteyen, daha çok kazanmak isteyen işverenlerle yapacağım ben bu işi.
Yani tarımcılık ağırlıklı mı yoksa e, üretim?
Yok, bu üretim, fabrikalar, sanayi bölgeleri öncelikli.
Ha, ha, anladım. Anladım.
Ama ikinci, üçüncü kısımda da tarım ve hayvancılığa da e, benzer şekilde destekler olacağız. Bunu da e, biraz bunu anlatayım, ondan sonra öbür günler anlatayım.
Tabii, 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 tabii.
Şimdi bu e, büyük e, ölçekli yirmi yıl otuz yıl sonrasında da çalışabilecek kapasiteye sahip e, arazileri işverenlere biz tahsis edeceğiz. Altyapılarını, elektriğini, suyunu, yolunu, kanalizasyonunu biz belediye olarak getireceğiz. Bu işverenler bu araziler üzerine kendi üretim yapacakları ürünlerin cinsine göre projelerini çizip inşaatlarını kendileri yapacaklar.
Ve e, biz bu kişilerden üç yıl veya beş yıl kira almayacağız. Ve burayı on beş yıllığına, yirmi yıllığına buralara çok düşük miktar kira ücretlerine kiralayacağız. Bu kişiler şehir içindeki yüksek kiralardan, ulaşım sorunlarından, nakliye sorunlarından e, kurtulup bu biraz daha şehrin dışında e, bu yerlere taşınıp kendi yerlerini yapacaklar. Burada daha yüksek sayıda işçilerle, e, daha modern makinelerle üretimlerini yapacaklar. Bu üretilen ürünler hem Antalya'mızda hem ülkemizde hem de yurt dışına satılacak şekilde olacak. Ee, Bunun gibi e, bir sürü e, arazileri biz e, çalışmak isteyen, e, halkımızla beraber çalışıp kazanmak isteyen işverenlerimize tahsis edeceğiz.
Bunu nasıl belirleyeceksiniz? Yani şimdi bu sistem çünkü zaten birçok kişi üretim yapıyor.
Hı hı.
Siz bunu sistem belediye olarak, çünkü bunun bir, bir kısmı da bildiğim kadarıyla devlet projesi oluyor.
E,
Çünkü devlet destekli olması lazım bu projenin. Yani bunun çünkü belediye...
e, şu şekilde yol yapmak, elektrik, suya getirmek, götürmek çok maliyeti yüksek işler değil bunlar.
Evet.
Burada maliyeti en yüksek iş, işverenin inşaatını yapması. Ama bir işverenin şehir içinde, trafiğin problem olduğu yerde, e, mesai kayıplarını, yüksek kira ücretlerini düşündüğümüz zaman e, şehrin biraz dışında bu işler bir yıllık kira ücretine bu inşaatlar yapılabilir. E, ve uzun yıllar insanlar burada üretim yapabilirler ve daha ucuza, daha karlı bir şekilde, daha çok insan çalıştırarak. Ee, bu sayede şehir trafiği kalabalıklığı azalacak. Şehrin içindeki e, üretimler hep şehrin bir tık dışına taşınacak ve bunun da şehrin hayatına çok faydası olacak. Ve işsizliği ortadan kaldıracak. Ve e, sadece üretim değil, depolara da ihtiyaç olacak. E, siz de görmüşsünüzdür. Antalya'nın değişik yerlerinde bir dönüm e, depolar ihtiyaç oluyor. Çünkü şirketler Antalya nüfusu arttıkça daha kapsamlı çalışmaya başlıyor. Bu ürünleri depolamak için yerler ihtiyaç oluyor. E, şu an bunlar gizli kaçak yapılıyor depolar. Biz bunlara gizli kaçak yapılmasın.
Evet.
Projeli bir şekilde, kanunlara uygun bir şekilde yerleri gösterelim. Bu insanlar buralarda yapsınlar bu depoyu. Buralarda işlerini büyütsün. Ve buralarda insanlar çalışsın. Ve insanlar sadece biz değil, bizim çocuklarımız da burada çalışsın.
Uzun vadeli düşünüyoruz bu işleri. Ee, bu biz, e, üretimle ilgili, sanayi üretimiyle ilgili bizim düşündüğümüz en büyük projemiz bu. Rakiplerimiz hiç böyle hep birlikte çalışalım, kazanalım şeklinde e, bir projeleri yok. E, siz de görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. yedi liraya kahvaltı, elli liraya öğlen yemeği ya da çocuk bezi e, gibi sosyal e, hizmetlerin yapacağı e, işlerle e, belediyeci, iyi belediyecilik yapılacağını e, brandalara asarak büyük büyük halka gösteriyorlar. Biz bunları zaten yapacağız. Bu belediyenin asli görevleri yoldur, çöp temizliği, aynen sosyal hizmetler, yol, ulaşım.
Peki sosyal hizmetleri zaten sosyal hizmet. Evet.
Bu belediyenin asıl görevleri. Biz bunları da en iyi şekilde yapacağız. Şimdi e, herkes fabrikada çalışmak istemeyebilir. Biz ikinci olarak bu boş arazilerde çiftçilerimize ve tarıma da destek olacağız. Şimdi e, çok güzel eğitimli e, insanlar var tarım ve çiftçilik üzerine. Boş bekliyorlar. İmkansızlıklardan dolayı. Belediye yine satmayacak. Düşük ücrette kiralayacak. Yine yerlere hazırlayacak. Ama bu sefer suyun ve toprağın bol olduğu yerlerde. Buralarda bilgili, tecrübeli insanların tarım ve çiftçilik yapmasına müsaade edilecek. Eğer imkanlar uygun olursa sera ile ilgili malzemelerin tedariğinde, bu şeylerin kurulumunda destek olabiliriz belediye olarak. Ama bütçemizi şu an ne kadar paramız var, ne kadar bütçemiz olduğunu tam bilmediğimiz için bu konuda kesin bir şey diyemiyorum. Ama çalışmaya istekli o kadar çok insan var ki imkan sağlansa, sadece arazisi bile sağlansa, hani bir yıl masraflarını çıkarıp ikinci yılda işleri büyütmek isteyen çok bilgili, tecrübeli insanlar var. Çiftçilerimize de ve tarıma da bu şekilde destek olmak istiyoruz. Tabii üretim yapmayı sevmeyen, çiftçilikte sanayi üretimi yapmayı sevmeyen, çiftçilikte de sevmeyen ama hayvancılığı seven insanlar da var. Hayvan sevgisi çok olan insanlar var Antalya'mızda yaşayan. Bunları da biz boş bırakmayacağız. Bunlara da hayvancılık yapabileceği yerleri ayarlayacağız. Yine yolunu, suyunu, elektriğini, altyapı hizmetlerini sağlayacağız. Hatta bütçemiz olursa onların barınaklarıyla ilgili e, düzenlemelerde de destek olacağız. Yani açıkçası sanayi üretimini yapacağız. Tarım çiftçiliğe destek vereceğiz. Hayvancılığa destek vereceğiz. Zaten bizim turizmimiz var ve e, Seracılık olarak tarım, çiftçilik ve hayvancılıkta da Antalya'nın diğer yerlerinde iş var. Antalya'mızda boşta gezen hiç insan bırakmayacağız inşallah.
Herkes çalışacak diyorsun.
Herkes çalışacak, herkes kazanacak.
Çok güzel, çok güzel. Ha, biraz önce dediniz ya bütçesi diye, ben size söyleyeyim. Büyükşehir'in bu dönemki bütçesi on altı bin, on altı milyar.
Evet.
Yani eski parayla on altı katrilyon. Yani şu andaki bu yılki bütçesi.
Evet.
Onu söyleyeyim başladım. Ee, hep üretim. Peki e, gençlerle ilgili bir çalışmanız olacak mı? Ya da ev hanımlarıyla ilgili.
Şimdi bu fabrikalar kurulduğu zaman, üret, sanayi üretim tesisleri kurulduğu zaman, bu çiftçilik, tarımla ilgili tesisler kurulduğu zaman ve hayvancılıkla ilgili tesisler kurulduğu zaman burada o kadar çok insana ihtiyacımız olacak ki.
Evet.
Şimdi gençlerin bir şey öğrenmesi gerekiyor. Bunlar için bu üç grup üretim sisteminde eğitimler verilecek. Ve bayanlar için de burada çok işler var. Düşünün, o fabrikalarda bir sürü insanlar çalışacak. Bu insanlar çocuklarını emanet edeceği eğitici kurumlar, kreş gibi benzeri şeyler olacak. Buralarda da en güzel eğiticiler hanımlar, bayanlarımız. Bunlardan destek alacağız. Buralarda sağlık hizmeti olacak. Buralarda yeme içme üzerine ihtiyaçlar olacak. Bunlarda da yine en iyi yapan bayanlar olduğu için biz bayanlardan da destek alacağız. Tabii e, insanlar çalıştığı zaman kazançları güzel olacak. Çünkü bu fabrikalardan üretilen ürünlerin bir kısmını yurt dışına satılacak. Ve maaşlar gelir döviz üzerine olduğu için e, maaşlar da daha böyle alım gücü yüksek hale gelecek insanlarımız. Ve insanların cebine para girecek. Ve insanların cebine para girdi mi her türlü sosyal etkinlikleri yapar hale gelecekler. Ee, bir de işin en güzel yanı, bu şekilde sistemli çalışıldığı zaman insanlar günde sekiz saat çalışacak. sekiz saat sosyal hayat olacak, sekiz saatte dinlenme olmak üzere toplam yirmi dört saatini mutlu ve verimli bir şekilde geçirecekler.
Avrupa gibi. Avrupa'da insanlar <clears throat> sekiz saat çalışıyor, sekiz saat dinleniyorlar ve çok mutlular yani.
Evet. E,
Bütçelerin, ceplerini, bütçelerine de bak, baktıktan sonra e, insanlar e, zaman ayıracak, hayata yaşamaya zaman ayıracaklar.
her türlü etkinliğe, yani mutlu yaşam dediğimiz olayı inşallah biz gerçekleştireceğiz.
Allah. E, evet, tamam, tamam.
Ee, buyurun. Ben bir şey daha eklemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi bu tesisler kurulduğu zaman tabii insanlar çalışacak. Bu insanların da Antalya'da ikinci büyük sıkıntımız kira, evle ilgili.
Evet, onu diyecektim ben de, kira Sorunları.
<laughs> Ben ee, o zaman siz söylemeden gireyim. Burada da yine bir sürü boş arazilerimizi biz değerlendireceğiz. Bu sefer belediyemizin kaynaklarını sonuna kadar kullanıp buralara, bu tesislerde çalışacak insanlar için lojmanlar yapmayı düşünüyoruz. Ve çok düşük kiralara e, bu çalışacak insanlara bunları e, temin edip bunlardan faydalanmasını sağlamak istiyoruz. Tabii şöyle bir şey var. Bunlar tabii e, biraz daha metrekare olarak küçük yerler olacak. Ama iki artı bir gibi olabilir.
Yani bir artı bir olur herhalde. Yani iki artı bir artı.
Aha, aha.
Yani zaten Antalya'da bildiğim kadar üç artı bir evler kalmadı. Bir artı bir, iki artı bir başladı.
Evet, şu anki maliyetlerden dolayı e, evler küçüldü.
Ama çok düşük.
Ama şöyle bir gerçek var. Şimdi ben de işverenim. Biz de mühendis çalıştırıyoruz. Biz de teknik adam çalıştırıyoruz. E, teknik adamların maaşları her zaman yüksek. Geçici süreliğine bir yıl, iki yıl buralarda çalıştıktan sonra bu kişilerin yüksek maaşta çalıştıkları için kendi evlerini de almaya imkan olmuş oluyor. Zaman içinde evet.
Ben o, onu belki şu anda şu andaki şartlara göre kimse şu anda evini biraz zor alır ama dediğiniz gibi belediyecilik e, lojman verilirse tabii insanlar bir birikim de olmaya çalışır. Yani e, ister istemez bir birikim yapmaya çalışır. Şu anda bir asgari ücretli on yedi bin iki T L alıyor ama şu anda bir ev kirası en düşük on beş bin lira.
Evet.
Yani bu çocuk geçindiriyorsa, aile geçindiriyorsa ne yiyip ne içiyor? Biraz muamma ama sizin dediğiniz gibi eğer e, konutlar, sosyal konutlar yapılırsa, e, sizin belediye başkanı olduğunuz takdirde sosyal konutlar yapılırsa ve ucuz şeyler yapılırsa dediğiniz gibi insanlar mutlu olur, verimli olur.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü sosyal, şimdi belediyeciliğin işi de bu zaten. Yani insanları mutlu etmek bir yere kadar.
Hı hı. Evet.
Ama bazen de tabii sıkıntılar olacak.
Biz bunu bir ilçemizde değil, yani on dokuz ilçemizde yapmak istiyoruz bu sistemi.
Evet.
Ee, biz üretime dayalı e, hizmet yapan bir belediyecilik yapmak istiyoruz. Ee, ve bunu Antalya'mızın on dokuz ilçesinde de gerçekleştirmeye çalışacağız. Antalya'mızın on dokuz ilçesi, iki, yaklaşık iki milyon yedi yüz bin nüfus olan Antalya'mızda mutlu bir hayat yaşamak için e, elimizi taşın altına koyuyoruz.
Sizin kendi doğum yerinizde ise torpil yapmazsınız başkanım yani inşallah. <laughs> Hani öyle derler ya, doğduğunuz yerde daha çok biraz daha şey yapıyor, torpil yapıyor, şey yapıyor derler.
Evet. Evet.
Ama siz on dokuz ilçe ve büyükşehir, bütün, bütün şehir yasasından yararlanıp bu bütün boş arazileri değerlendirmek istiyorsunuz.
Gerçekten biz bunu yapmak istiyoruz.
Çok güzel. Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi e, Sayın Genel Başkanımız Fatih Erbakan e, çok güzel bir siyaset yürütüyor ve Türkiye'de çok güzel ses getiriyor.
Evet.
Bunun etkilerini biz Antalya'da görmeye başladık. Çünkü birçok partiden e, Yeniden Refah Partisi'ni kendine rakip görmeye başladı. Bunu hissediyoruz, sokaktan hissediyoruz.
Evet, bizim mitinglerde de boykot etmeye başladılar.
Evet.
Pankartlarımızı e, söktüler.
<laughs> Evet, yani
Hatta öyle kızmışlar ki kestiler bile böyle dilim dilim.
evet işte şimdi e, dediğiniz gibi e, Yeniden Refah Partisi olarak tamam üretim yapılacak, şey yapılacak.
<laughs>
Eğer e, kazandığınız takdirde ilk yapacağınız hizmet nedir? Ya da siz de belediye gelip, gelip geldiğiniz gün insanları mı işten çıkaracaksınız? Çünkü bunu her gelen belediye başkanı kendi yönetimini insana koymak için işten çıkartıyor. Şimdi insanda bu korku var. Çünkü her gelen değişik belediye başkanında belediye başkanı bizi işten çıkaracak korkusu var.
Evet.
Böyle bir korku yaşayacaklar mı eğer belediye başkanınız kazandığınız takdirde?
Yani e, ben kendi işimden de, e, özel sektördeki işimden de e, anla, e, yıllarca insanlarla çalıştık. Bu işte tecrübeli insan her zaman en değerli insandır. E, dolayısıyla biz mevcut çalışanla ilgili onların tecrübesinden faydalanmak istiyoruz. Tekrar adam yetiştirmek için zaman kaybetmek istemiyoruz. Dolayısıyla şu anki çalışanlar düzgün çalıştıktan sonra e, teknik kurallara göre ustalıklarını, el becerilerini, akıllarını kullandıktan sonra bizim için bulunmaz bir e, <laughs> Hint kumaşı gibi biz bu arkadaşları değerlendireceğiz. Hep birlikte çalışacağız, hep birlikte kazanacağız. Ee, o yüzden en ufak böyle işlerinde bir e, şüphe olmasın.
<laughs>
Biz çalışmaya geliyoruz. Onlar da çalıştıktan sonra
Biz çalışmaya gidiyoruz, çalıştırmaya da geliyoruz diyorsunuz.
<laughs> evet.
Yani önemli çalış, önemli çalışması diyorsunuz.
Evet ve yetmeyecektir diye düşünüyorum çünkü bu projelere şu anki çalışanlarımız yenilerini de alacağımız diye e, Antalya'daki belediyede çalışmak insanlara ya da haber duyuralım burada.
Hı. Yani tabii yani her belediyede olduğu gibi insanlar da başvuracaklar.
Evet.
Sadece korku şu, e, hani e, insanların şu olay var. Yandaş mantığı diyor. Yani işte bana yakın insanı ben işe alacaklar diye mantığı diyor. Bu normalde bir belediye başkanı artık belediye başkanı olduktan sonra parti kimliğini çıkartır ve herkesin belediye başkanı olur.
Ee,
Ama tabii şu andaki sisteme bakıyoruz, farklı bir şey ama siz nasıl belediye başkanı olacaksınız? Yani projeler değil, siz nasıl belediye başkanı olacaksınız?
e, Ben Antalya değil, Türkiye'nin en çalışkan belediye başkanı <laughs> olacağım. Ve e, burada e, bizim geçmişimizde, e, bizim kültürümüzde başkanlar aynı bir ordu komutanı gibi hep ordunun başında savaşa katıldılar. Ben de belediyede çalışan arkadaşlarımızla bir ordu, ben de bir başkan, bir komutan gibi hep ordumuzun başında bütün projelerde, bütün işlerde, bütün belediyenin faaliyetlerinde hep birlikte çalışacağız, hep birlikte kazanacağız diyorum.
Evet, e, şimdi programın sonuna geliyorum da e, son olarak izleyicilerimize, seçmenlerimize söylediğiniz bir şey varsa buyurun, sizi dinliyoruz başkanım.
Evet, e, şimdi e, son söz olarak e, ben Antalya'mızda, güzel Antalya'mızda çalışkan, zeki, akıllı, el becerisi yüksek, çok yetenekli, çok çok insan olduğunu biliyorum ve görüyorum. Bu insanları güzel Antalya'mızda boş boş gezsin istemiyorum. Televizyonların karşısında, cep telefonların karşısında boşa zaman harcayıp geçim sıkıntısı içinde mutsuz bir hayat yaşamasını istemiyorum. Bu Antalya'mızın güzel insanlarıyla hep birlikte çalışıp, hep birlikte kazanıp, hep birlikte mutlu bir yaşam sürmek istiyorum. Bunun için taşın altına elimi koyuyorum. Her türlü sıkıntıya karşı dayanacağımı sözünü veriyorum Antalyalılara.
Peki, çok teşekkür ederim başkanım. Programımızda bu zamanda ayırdığınız, zaman ayırdığınız için. Çünkü siz yoğunsunuz, çok yoğun olduğunuz için, çünkü on dokuz ilçe şey olduğu için çok teşekkür ederiz.
Ee, biz teşekkür ederiz. Bizi izleyen e, seyircilerimize de, izleyicilerimize de e, çok teşekkür ederiz. E, bu seçimde tabii ki biz de e, bir izleyicilerimizden bir destek bekliyoruz.
Karşıdan söylüyor artık, karşınızda, ekran karşınızda, karşınızda artık oyları oradan isteyin.
Aynen. Bir, <laughs> aynen.
<laughs>
Buna kısa ve öz olarak şöyle diyoruz, e, destek isterken mevcut e, hükümetin belediye başkanlarından memnun olanlar ona oy atsın. Mevcut e, muhalefet partinin belediye başkanlarından memnun olan onlara oy atsın. Ama ben ikisinden de memnun değilim.
Bu yanlışa dur demek istiyorum. Yeni adil düzen istiyorum. Antalya'mızda refah istiyorum diyenlere de yeniden Refah Partisi'ne destek olmaları için oylarını bize atmasını istiyorum. Ee,
Başarılar diyelim artık. İnşallah artık insanlar okul şeyleri izleyeceğimiz bir kararını verecek.
evet.
Peki çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ee, biz teşekkür ederiz. Ee, bu programa e, katkılarınız için, desteğiniz için.
Rica ederim. Rica ederim her zaman. Her zaman. Evet, programın sonuna geldik. Bir daha sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.